Çok bunaldın. Her şey üstüne geliyor. Daraldıkça daralıyorsun. Ama kimse seni anlamıyor. Hiçbir şey tat vermiyor artık. Nefes alamayacak gibi oluyor. Bulunduğun durumdan kurtulamıyorsun. Kafanı toplayamıyorsun. Deli sorular dolaşıyor beyninde. Artık beyninin ağırlığını hisseder durumdasın. İntiharı fısıldıyor şeytan kulağına. Duymak istemiyorsun. Kimse seni anlamıyor ya da anlamak istemiyor. Sırf bu bunalmışlıktan kurtulmak için farklı şeylerde arıyorsun lezzeti. Spor, alkol, müzik, uyuşturucu ve daha birçok şey. Ama ne yaparsan yap, yatağa yattığında hep aynı boşluktasın. Yalnız dolaşmayı ve yalnız kalmayı seviyorsun çünkü kimse anlamıyor seni. Haykırmak istiyorsun, ben iyi biriyim demek istiyorsun. Sesini yükseltemiyor, bu cesareti kendinde bulamıyorsun. Artık yalnızsın. Kimsenin seni anlamadığını, bundan sonra da anlayamayacağını düşünüyorsun. Bir çıkmazın içinde çabalayıp duruyorsun. Sanki bir yerlerde bir umut var diye bir his doğuyor içine. İnanmak istiyorsun. Ama inandığında bir şeylerin değişeceği umudu da kalmamış artık içinde. Çözümün sadece ölüm olduğu geliyor aklına. Bu hayata fazla geldiğini, yeryüzünün geniş olmasına rağmen seni barındırmak istemediğini düşünüyorsun. Kalbin daraldıkça daralıyor. Artık tutunacak hiçbir şeyin kalmadığını tüm bedeninde hisseder gibisin. Güzel bir söz duymak istiyorsun. Kalbini yumuşatacak, elinden tutup bu dipsiz kuyudan çekecek. Şimdi gözlerini kapat ve sadece dinle.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah sözün en güzelini birbiriyle uyumlu ve bıkılmadan tekrar tekrar okunan bir kitap olarak indirdi. Rablerinden korkanların bu kitabın etkisinden tüyleri ürperir. Derken hem bedenleri ve hem de gönülleri Allah'ın zikrine ısınıp yumuşar. İşte bu kitap Allah'ın dilediğini kendisiyle doğru yola ilettiği hidayet rehberidir. Allah kimi de saptırırsa artık ona yol gösteren olmaz.
Sen bu sözlerden habersiz göçüp gidemezdin bu hayattan. Rabbin sana senden daha yakınken sen ondan uzaklaşamazdın. Kalbinde olmasını istediğin huzurun sana indirilen kitapta olduğu gerçeğinden kaçamazdın. Artık sen de başkalarından elinden tut ve çek. Bu kitap hep aynı huzuru bıkmadan, usanmadan haykırıyor.